Samimiyet öyle bir dildir ki kör de görür, sağır da duyar. Felaketin bir iyiliği varsa o da hakiki dostlarımızı tanıtmasıdır. İnsan seviyorsa iki şeyi asla yapmaz: aldatmaz ve ağlatmaz. Çünkü aldatmak insan onuruna, ağlatmak ise insan yüreğine yapılmış en çirkin saldırıdır. Dil pek keskin bir kılıçtır. Kan akıtmadan can yakar. Birisiyle ilişkin bitince onun bütün sırlarını topla ve kalbinde bir yere gizleyip unut. Çünkü gerçek ahlak ilişki bitince belli olur. Doğru bildiğin şeyleri yapman yüzünden kaybettiğin biri varsa kaybedilmeyi hak etmiştir. İnsana özgü bir yeteneksizliktir yaşayamamak. Yoksa hangi balık boğmuş kendini, hangi serçe atlamış damdan? Anlamayanlar için dilimi, değersizler için kalbimi yormadığım günden beri mutluyum. Güzel insan aramak ile insandaki güzelliği aramak arasında derin bir fark vardır. Kalbim insanların iyi olduğunu söyler. Deneyimlerim ise tam tersini.